Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Bugün Çorum Alaca ilçesindeyim ve Ünal Ünsal abinin kümesine geldim ama kendisi Romanya'daymış. Sağ olsun kardeşlerine haber gönderdi. Beni kabul ettiler ve e, kendi memleketim olan Çorum Alaca Çıblağı'nı e, tanıtacağım. E, bu hayvanlar İç Anadolu'nun e, güvercinleri e, ve hep beraber bir bakalım. Aleyküm.
Aleykümselam.
Abi Ünal abinin kardeşisiniz siz herhalde.
Aynen doğru.
İsminizi öğrenebilir miyiz?
İsmim Eyüp Uysal.
Eyüp Ünsal. Ünsal abi sen e, emanet olarak mı bakıyorsun yoksa sen de seviyor musun güvercinleri?
Emanet, emanetçiyim, seven <laughs> oğlum.
Evet, çocuklar seviyor yine.
Evet.
<laughs> Ondan sonra e, Çorum Çıplağı dışında başka bakmıyorsunuz. Sadece onlar var.
Aynen.
O, aynen onlar var.
Tek damar besliyoruz.
Tek damar bakıyorsunuz. Yani kuşlara da bakalım hazır olduğunda inceleyelim. Evet.
Hepsini bir dışarıdayım istersen bayağı var.
Şimdi kümesten e, genç kuşları dışarı çıkarıyorlar bana.
iki, dört, altı, sekiz, on tane var.
Bunların hepsi genç kuşlar.
Nerede mısırları? Ama kuru.
Emirhan, Cihangir ne oluyor sen?
Mısırla mı besliyorsun Cihangir?
Mısırla mı besliyorsunuz?
Bitlere verin. Ne bileyim.
Cihangir.
Geleceğin genç kuşçuları. Onlar da <laughs>
Kuşları seviyor musun?
Tüyleri, ayakları, tüylerin kuşları da çok seviyorum.
Hangisi senin?
İyi baba oradan mısır verin.
Aynen.
Geldi ağzını çıkarma.
Ses.
Annem annem.
Bunlar bu seneki yavrular.
He, bu sene ürettiğiniz yavrular bunlar.
Bunlar yavrular aynı.
<laughs> Maşallah. Ay maşallah.
Bunlar Çorum çıplağı denilen kuşlar. Hı hı. Abi bunlar da e, beyazı da oluyor değil mi şey olarak?
Aynen.
Bunların beya- beyaz renk.
Beyaz. Beyazlı oluyor, siyah ala, koala ama genellikle tutulan koala ve siyah aladır.
Hı hı. He, bunlara koala mı diyorlar şey olarak?
Koala diyoruz yani.
Koala diyorlar bunlara. He he, bunlar farklı bir şey oluyor. En fazla tutulan bunlar. Evet, evet.
Aynen, koala ve siyah ala. Onlar da birazdan zaten görürsünüz.
Hı hı.
Bunlar bu seneki aldığımız yavrular.
Hı hı. Bunlar aynı zamanda oyun kuşu tabii ki.
Aynen.
Oynuyor.
Aynen.
Taklacı kuşlar bunlar.
Aynen.
Evet. Maşallah emeklerinize sağlık. Maşallah maşallah. Bu kuşlara e, yıkama suyu herhalde.
Aynen.
Bun
O, o göz damlası koyduk o kuşlar için tutmuyor.
he, göz damlası koyuyorsunuz. He. Ondan bir parça var mı? Nasıl bir şey acaba?
Vallahi
Merak ettim ben şey olarak. Yukarıdaysa boş ver.
yukarıda ya.
Uğraşma. Hiç uğraşma o zaman şey olarak.
Cihangir ne yapıyorsun oğlum?
Hay maşallah.
Yemiyor musun? Hangisi senin? Hangisi senin kuş?
Cücük onu.
Koala denen ırkları.
Neden ben?
Maşallah.
Wow.
Kümesi gezme şansımız var mı?
Var tabii ki de.
He, kümese de bir bakalım olmasa.
İsterseniz e, sırayla bir çıkardım, ondan sonra komple öyle bakalım.
Tamam olur. Olur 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 tamam. <laughs> Olur.
Cihangir şey, oğlum, şimdi siyahlar çıkardım, ondan sonra koalaların hepsini çıkardım.
He şey e, çeşit çeşit çıkaracaksın. Tamam olur.
Ayrı ayrı yerlerde.
He anladım.
Sizin de var.
Dur, tamam.
Bunları şimdi içeri mi süreceğiz?
Aynen.
Tamam.
Cihangir, Cihangir hadi kuşları içeri alalım.
Maşallah maşallah.
Ben takarım.
Sen, sen tıkar mısın? Hadi tık bakayım oğlum.
Gittim.
Hadi.
Gözümü çıkacağım.
E, o, onu elinle götür oğlum. O, o daha senin gibi yavru.
En değerli kuşları koala dedikleri.
Oh.
Bu alacalar maşallah.
Leylek de çıkar.
Emirhan sen çık oğlum oradan. İçeri alacağım. Hadi oğlum. Cihangir sen onu içeri eline koy oğlum. Yavru daha. Emirhan.
Olanlar da.
Şimdi siyah kuşlar dışarı çıkacak. Irk ırk farklı farklı. Dışarıda komşu da kuş uçuruyor.
Tamam çekin. Şimdi geliyoruz. Yok.
Yok, yok, orası orası değil, orası orası. Şimdi bunlar şimdi.
Çıkaralım.
Yok, yok, yok.
İki tane aldım.
Evet, siyah beyazlar geliyor.
Tamam,
Ay maşallah.
tamam. Tamam oğlum. Tamam, çıkarttık onu, tamam.
Sordum.
Yani kaldırdın mı?
<laughs>
Baba ben ne mesela?
Çekirdekten yetişiyor maşallah kuşçu.
Aynen.
<laughs>
Bunlar da siyahlar.
Hadi gel.
Maşallah, maşallah.
Baba bana da mısır versen.
Sana da bir şey mi diyeceğim? Ne yapacaksın oğlum sen?
Kuşları atacağım.
E, kuşları mı atacaksın?
Evet.
Hmm. Çok mu seviyorsun kuşları?
Evet.
Alaca'da güvercin ihalesi oluyor mu? Var mı böyle ihale yaptıkları, satış yaptıkları yer?
İyi baba ben de geldi.
Evet oluyor yine.
Var değil mi? Şöyle. Yarışmalar falan yapılıyor mu? Bu yarışma falan yapılıyor mu?
Efendim? Yarışma Çorum, Çorum'da oluyor.
Çorum merkezde oluyor.
Aynen.
He, orada yapıyorlar.
Bir tane. Cengiz sen şuraya.
Maşallah.
Sen şuraya. Sen şuraya. Cengiz orayı da.
Bu paçasızlar hepsi oyun kuşları arkadaşlar. Çorum Alaca ilçesine ait kuşlar. İç Anadolu'nun oyun kuşları.
Aynı zamanda uzun süre uçarlar, sinek gelirdi. Kuşlar.
Yani yükseğe çok çıkıyorlar bunlar. Sineğe çıkıyorlar. Evet. Bir tanesi kalkı kalmaz oynuyor zaten hemen. Maşallah.
Şu yeşiller doğru çekmek istedim yeşiller. Dur oğlum. Cengiz.
Memnun memnun.
Tamam oğlum.
Karın altları beyaz bunların.
Cengiz benim bunlara toplamama yardım etsen.
<laughs>
Bana at. Biraz.
Maşallah. Genelde buğday ve mısır veriyorsunuz siz.
Buğday, mısır, Aygun şehirde özel yemler var abi.
He, ay çekirdeği.
Onlar.
<laughs> Sizin bu memlekette buğday ucuz.
Vallahi ucuzun orasını bilemiyorum ama.
Ne kadar kilosu?
Valla e, genellikle abim aldığı için ben fazla bir bilgim yok.
He, bilmiyorsun. He, anladım.
Bilgim var desem yalan.
Maşallah. Maşallah. Tamam.
Ondan sonra beyaz açardık. Ondan sonra içeri.
Tamam, bakarız. Evet, koala dedikleri ırkın anaçları geliyor.
Dur oğlum.
Maşallah.
Dur, çıkarttım zaten oğlum dur. Gelme. Tamam.
Çıktılar.
Oğlum tamam.
Maşallah.
Yeter. Her taraf mısır oldu yeter.
Abim burada olmadığı için şimdi fiyatlardan bilgin var mı? Şu olarak
Vallahi şimdi bilgim var desem yalan olur.
<laughs> anladım. Emanet olduğu için şimdi fiyatları da tam bilmiyoruz.
Aynen.
Ama sağ olsun, Allah razı olsun. Bize bu imkanı sağladılar en azından. Çok güzel kuşlar var. Maşallah.
Cihangir oğlum.
Baba, bir tane mısır alsana bana. Anne, baba, mısır alsam. Baba, mısır alsam. Baba, baba, mısır alsana. Ben almayayım.
Yok canım.
Evet.
Ne yapacağım mısırı?
Kuşları atacak mısın? <laughs>
Ana tamam işte.
Şimdi yerlerine gidiyorlar maşallah.
Dur oğlum dur. Cihangir içeri alacağız oğlum. Hadi içeri alalım.
Dur ben seni tutayım.
Evet tut oğlum hadi sen de.
Ay, kucağımdan tuttum.
Kuyruğundan mı tuttun?
<laughs>
Tut tut tut. Tut tut tut.
Cihangir'in mısır ayıtlama yöntemi. <laughs>
Yiyeceğim.
Evet, şimdi beyazlar geliyor. <laughs> Yavru da var maşallah. Kuşlar tüyde hem. Yok yok, ürkütme, kaç, kaçmasınlar. Kaybolur bunlar. Bunlar biraz daha sert.
Baba, mısır versene.
Ya ama ne yedim oğlum mısırı? Bitirdin mi?
Hiç bitti.
Evet. Hepsini, hepsini bitirdin mi?
Doku var.
Maşallah.
Hepsi var. Doku doku.
Hmm.
Bitti.
Dur oğlum şurayı açalım.
Aç.
Çık oğlum.
Maşallah, bereketli olsun.
Gel oğlum.
İçeride bu şekilde bölmeleri var.
Gel misin içeri?
Maşallah. Onlar geri çıktı herhalde. <laughs>
Aynı şöyle varsa şeyde yumurtlamış.
Yumurtada yatanlar var böyle maşallah.
Aynı şeyde. Yavrusu da var.
Bunlar yavruya hepsi kendi bakıyorlar zaten. Evet, yeni çıkmış herhalde.
Aynen.
Maşallah.
Bu da yavru daha yeni tüyler çıkmış.
Maşallah. Peki kardeşim, çok sağ ol. Emeğinize sağlık.
Ne demek, Allah razı olsun.
Beni kabul ettiğiniz için size teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, ne demek, her zaman bekleriz.
Buradan da Romanya'daki Ünsal abime de çok çok selam söylüyorum.
Aleykümselam.
Bir başka çekimde görüşmek üzere. Hoşça kalın inşallah.